Merhaba sevgili öğrenciler. Sizlere daha önce verilmeyen toplananla ilgili bir video hazırlamıştım. Şimdi ikinci bir video hazırladım. Bu videoda sadece alıştırmalar yapıyoruz. Size videonun altında bu alıştırmaların e, indirileceği linki vereceğim. Bu linkten indireceksiniz ve bu alıştırma iki sayfadan oluşuyor. Birinci sayfadaki alıştırmalarda ikinci toplanan verilmiyor. İkinci sayfada da birinci toplanan verilmiyor. Ben tabii ki bu alıştırmaların hepsini yapmıyorum. Birinci sayfadan bir kısmını, ikinci sayfadan da bir kısmını yapıyorum. Hepsini yapsaydım videomuzun çok uzun olacağını düşündüm ve bunun da sizin için sıkıcı olabileceğini düşündüğüm için hepsini çözmüyorum. Siz hepsini çözebilirsiniz. Evet, şimdi çözümümüze başlıyoruz. Şimdi şöyle sırayla çözelim bunları. Birinci toplanan belli, ikinci toplanan belli değil ve toplam yetmiş dokuz. Ne yapacağız biz? yetmiş dokuzdan altmış yediyi çıkaracağız. dokuzdan yedi çıktı iki, yediden altı çıktı bir, on iki. on ikiyi yazdıktan sonra da denemek için doğru olup olmadığını hemen topluyoruz. yedi, iki daha dokuz, altı, bir daha yedi. Evet, birinciyi bulduk. Gelelim ikinciye. seksen dokuzdan yetmiş üçü çıkarıyoruz. dokuzdan üç çıktı altı, sekizden yedi çıktı bir, on altı. Hemen on altıyı yazıyoruz ve topluyoruz. üç, altı daha dokuz, yedi, bir daha sekiz. Bu da doğru. Yana doğru gidelim şöyle. Önce bu sırayı bitirelim. Evet, şimdi doksan beşten elli beşi çıkaralım. beşten beş çıktı sıfır, dokuzdan beş çıktı dört, kırk. Hemen yazalım ve doğruluğunu kontrol edelim. beş, sıfır daha beş, beş, dört daha dokuz. Evet. yetmiş dörtten kırk ikiyi çıkaralım. dörtten iki çıktı iki, yediden dört çıktı üç, otuz iki. Hemen yazıp kontrol ediyoruz. iki, iki daha dört, dört, üç daha yedi. Evet, yan tarafa doğru devam ediyoruz. doksan dokuzdan doksan dokuzdan elli sekizi çıkarıyoruz. dokuzdan sekiz çıktı bir, dokuzdan beş çıktı dört, kırk bir. Yazıyoruz hemen. sekiz, bir daha dokuz, beş, dört daha dokuz. altmış sekizden otuz dördü çıkarıyoruz. sekizden dört çıktı dört, altıdan üç çıktı üç, otuz dört.
dört, dört daha sekiz, üç, üç daha altı. Bunu da çözdük. Çözdüklerimize işaret koyalım. seksen sekiz, kırk beş. sekizden beş çıktı üç, sekizden dört çıktı dört, kırk üç. beş, üç daha sekiz, dört, dört daha sekiz. yetmiş birden otuzu çıkarıyoruz. birden sıfır çıktı bir, yediden üç çıktı dört, kırk bir. kırk biri yazıyoruz. sıfır, bir daha bir, üç, dört daha yedi, yetmiş bir. Evet, sayfamızı temizledik. Şimdi devam ediyoruz alt taraftan. altmış beşten elli dördü çıkarıyoruz. beşten dört çıktı bir, altıdan beş çıktı bir. Yazalım yerine. dört, bir daha beş, beş, bir daha altı, altmış beş doğru. doksan ikiden yetmişi çıkarıyoruz. ikiden sıfır çıktı iki, dokuzdan yedi çıktı iki. yirmi iki. Toplayalım. sıfır, iki daha iki, yedi, iki daha dokuz. Doğru. doksan yediden yetmiş altıyı çıkaralım. yediden altı çıktı bir, dokuzdan yedi çıktı iki, yirmi bir. altı, bir daha yedi, yedi, iki daha dokuz. seksen üçten elli üçü çıkaralım. üçten üç çıktı sıfır, sekizden beş çıktı üç, otuz. Yazıyoruz. üç, sıfır daha üç, beş, üç daha sekiz. altmış dokuzdan kırk üçü çıkaralım. dokuzdan üç çıktı altı, altıdan dört çıktı iki, yirmi altı. üç, altı daha dokuz, dört, iki daha altı. doksan sekizden yetmiş biri çıkaralım. sekizden bir çıktı yedi, dokuzdan yedi çıktı iki, yirmi yedi. bir, yedi daha sekiz, yedi, iki daha dokuz, doksan sekiz. Evet, seksen ikiden elli biri çıkarıyoruz. seksen ikiden elli biri çıkarıyoruz. ikiden bir çıktı bir, sekizden beş çıktı üç, otuz bir. bir, bir daha iki, beş, üç daha sekiz.
doksan birden altmışı çıkarıyoruz. birden sıfır çıktı bir, dokuzdan üç çıktı, şey dokuzdan altı çıktı üç, otuz bir, bir, sıfır, bir daha bir, altı, üç daha dokuz, doksan bir doğru. Evet, şuraya önce bir yazalım. Toplam, ikinci toplanan, burası da birinci toplanan. Ne yapıyorduk biz? Toplamdan verilen toplananı çıkarıyorduk. Burada da verilen toplanan, ikinci toplanan, toplam altmış yedi, yirmi ikiyi çıkarıyoruz. yediden iki çıktı beş, altıdan iki çıktı dört, kırk beş. Yazıyoruz ve topluyoruz. beş, iki daha yedi, dört, iki daha altı. Evet, doğru. seksen yedi toplam otuz dört, ikinci toplanan, birinci toplananı bulacağız. yediden dört çıktı üç, sekizden üç çıktı beş, elli üç. Yerine yazalım. üç, dört daha yedi, beş, üç daha sekiz. Doğru. Toplam yetmiş dört, ikinci toplanan yirmi bir. yetmiş dörtten yirmi biri çıkarıyoruz. dörtten bir çıktı üç, yediden iki çıktı beş, elli üç. elli üç yerine yazdık. üç, bir daha dört, beş, iki daha yedi. Doğru. Burada ne yapıyoruz? doksan dört toplam. Verilen toplanan elli. dörtten sıfır çıktı dört. dokuzdan beş çıktı dört, kırk dört. dört, sıfır daha dört, dört, beş daha dokuz. Doğru. altmış dokuzdan otuz yediyi çıkarıyoruz. dokuzdan yedi çıktı iki. altıdan üç çıktı üç, otuz iki. iki, yedi daha dokuz, üç, üç daha altı, altmış dokuz. yetmiş beş toplam. İkinci toplanan otuz bir. beşten bir çıktı dört. yediden üç çıktı dört, kırk dört. Yazıyoruz yerine. dört, bir daha beş, dört, üç daha yedi. Evet, elli sekizden otuz biri çıkarıyoruz. sekizden bir çıktı yedi, beşten üç çıktı iki, yirmi yedi. Yerine yazıp toplam işlemini kontrol ediyoruz. yedi, bir daha sekiz, iki, üç daha beş, elli sekiz.
doksan dörtten yirmi üç çıkarıyoruz. dörtten üç çıktı bir, dokuzdan iki çıktı yedi, yetmiş bir. Yerine yazıp kontrol edelim. bir, üç daha dört, yedi, iki daha dokuz. Doğru. Evet, burada toplam doksan iki, verilen toplanan ise otuz. O zaman doksan ikiden otuzu çıkarıp diğer toplananı bulmamız lazım. ikiden sıfır çıktı iki, dokuzdan üç çıktı altı, altmış iki. iki, sıfır daha iki, altı, üç daha dokuz. yetmiş üçten yirmi biri çıkarıyoruz. üçten bir çıktı iki, yediden iki çıktı beş, elli iki. elli iki yazıyoruz. iki, bir daha üç, beş, iki daha yedi, yetmiş üç. seksen beşten kırk biri çıkartıyoruz. beşten bir çıktı dört, sekizden dört çıktı dört, kırk dört. dört, bir daha beş, dört, dört daha sekiz. doksan dörtten kırk üç sayısını çıkarıyoruz. dörtten üç çıktı bir, dokuzdan dört çıktı beş. elli biri yerine yazıyoruz ve deniyoruz. bir, üç daha dört, beş, dört daha dokuz. Doğru. yetmiş yediden yirmi beşi çıkarıyoruz. yediden beş çıktı iki, yediden iki çıktı beş. elli iki. elli iki yazıyoruz ve topluyoruz. iki, beş daha yedi, beş, iki daha yedi. yetmiş yedi. seksen beş, kırk üç, beşten üç çıktı iki, sekizden dört çıktı dört, kırk iki. kırk iki yazıyoruz. iki, üç daha beş, dört, dört daha sekiz, seksen beş. doksan yedi. doksan yediden kırk beşi çıkartıyoruz. yediden beş çıktı iki, dokuzdan beş, dokuzdan dört çıktı beş. elli iki. iki, beş daha yedi, beş, dört daha dokuz, doksan yedi. Ve son olarak doksan ikiden kırk biri çıkarıyoruz. ikiden bir çıktı bir, dokuzdan dört çıktı beş. elli biri yazıyoruz. bir, bir daha iki, beş, dört daha dokuz, doksan iki.
Evet çocuklar, kısaca son olarak bir daha tekrar ediyorum. Bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplanan eşittir toplamdan verilen toplananı çıkarırız. Evet. Bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplananı çıkartırız. Evet, bu örneklerde yaptığımız gibi. Evet sevgili öğrenciler, burada etkinliğimizi tamamladık. Bu verilmeyen toplananla ilgili problemler de hazırladım ve kanalımda paylaştım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıyeten problemleri çözmeden önce e, problemlerle ilgili videonun altında problemleri paylaşacağım. İsterseniz önce problemi indirip siz çözüp sonra kontrol amaçlı olarak e, problemlerin çözümünü izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olarak yeni hazırladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sürekli bu kanalı, özellikle ikinci sınıf derslerini güncellemeyi düşünüyorum. Çünkü şu anda e, ikinci sınıflar okutuyorum. Evet, bir sonraki dersimizde, ders videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.